İngilizler Galatasaraylı Kerem Aktürkoğlu'nu izlemeye geldi. Galatasaray performansıyla dikkatleri üzerine çeken ve Lazio maçına on birde başlayan Kerem Aktürkoğlu İngiliz kulüplerinin radarına girdi. İstanbul'a gelen Premier Lig ekiplerinin scoutları yirmi iki yaşındaki oyuncuyu Lazio maçında Türk Telekom Stadında canlı izledi. Kerem Aktürkoğlu İngiliz devlerini peşine taktı. Son dönemin parlayan yıldızı için bazı Premier Lig ekipleri Lazio maçını izlemek için İstanbul'a geldi. Daha önce birçok kulübün radarına giren yirmi iki yaşındaki kanat oyuncusunun performansını canlı görmek isteyen scoutlar Lazio maçı için Türk Telekom Stadındaydı. Stada gelen scoutların Kerem Aktürkoğlu'nun önümüzdeki dönemde forma giyeceği UEFA Avrupa Ligi ve Süper Lig maçlarında da takip edecekleri öğrenildi. Geçen sezon Erzincanspor'dan transfer edilen Kerem Aktürkoğlu yükselen performansıyla A milli takıma kadar çıkmıştı. Bu sene Marcao ile yaşadığı olayla bir kez daha gündem olan genç kanat oyuncusu sarı kırmızılı formayla on bir maçta üç gol üç asistlik performans sergiledi. Kaynak Fanatik. Bu habere de bir yorum gerekiyor. Fanatik'in haberi sanırım taraflı bir haber. Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu kanatta aldığı her topu ezen, her topu kaptıran, çok nadiren doğru pas verebilen, attığı paslar bile hatalı olan bir oyuncu. Daha önce Bundesliga devleri de Kerem Aktürkoğlu'nu istiyor diye bir haber yapmışlardı. Ben bu haberleri size gündemden haberiniz olsun ne haberler var diye aktarıyorum. Ama bu tarz yalan olduğunu düşündüğüm veya yanlış anlaşıldığını düşündüğüm haberlerle ilgili de yorumlarımı yapacağım. İngiliz scoutlar Türk Telekom Arena'ya maçı izlemek için gelmiş olabilirler ama izleyecekleri oyuncu Kerem Aktürkoğlu olamaz. İngilizler biliyorsunuz scout ekipleri on yedi on sekiz hatta on beş on altı yaşlarında bulur. Öyle çıkarır ve yıldızlaştırır. yirmi iki yaşındaki her topu kaptıran, ezen bir oyuncu için kendilerini yormazlar. Ve sonraki habere geçelim. Galatasaray'da iki sevindiren gelişme. Lazio maçıyla birlikte Galatasaray'da sevindiren gelişmeler yaşandı. Sakatlığını atlatan iki futbolcuyla ilgili son dakika haberi geldi. Sarı Kırmızılar'da teknik direktör Fatih Terim'le golcü futbolcu Halil Dervişoğlu basın toplantısında soruları yanıtladı. Aslan'da Lazio maçıyla birlikte iki futbolcudan sevindiren haberler geldi. Sarı Kırmızılı takımın başında önemli başarılara imza atan Terim, Avrupa Kupalarındaki tecrübesiyle dikkat çekiyor. Fatih Terim yönetiminde Avrupa Kupalarında seksen yedi karşılaşmaya çıkan Galatasaray, otuz dört galibiyet, on dokuz beraberlik ve otuz dört mağlubiyet yaşadı. Bu müsabakalarda yüz yirmi kez fileleri havalandıran Sarı Kırmızılılar kalesinde ise yüz otuz bir gol gördü. Sarı Kırmızılılarda sakatlığı bulunan futbolculardan Emre Kılınç ve Sofyan Feghouli de takımla çalışmalara katıldı. Trabzon maçının ilk yarısında attığı iki golle yıldızlaşan Emre Kılınç, Aşil bölgesindeki ağrıları nedeniyle ikinci yarıya çıkamamıştı. Sofyan Feghouli ise Cezayir milli takımında sakatlanmış ve Trabzon karşılaşmasının kadrosunda yer almamıştı. İki futbolcunun sakatlıklarını hızlı şekilde atlatması Fatih Terim ve yönetime moral verdi.
Fatih Terim'den UEFA maçı öncesi önemli açıklamalar. UEFA Avrupa Ligi E grubundaki ilk maçında İtalyan ekibi Lazio ile karşı karşıya gelecek olan Galatasaray'da teknik direktör Fatih Terim, takıma geri dönen Marcao'nun Lazio maçında forma giyip giyemeyeceğine ilişkin kararını aktarırken son dönemde performansıyla eleştirilen Ryan Babel'le alakalı düşüncelerini de paylaştı. Fatih Terim'in bazı açıklamaları ise şu şekilde. Grubumuz Marsilya, Lazio, Lokomotiv Moskova ve Galatasaray dörtlüsü. Avrupa kültürü olan ve oynadığı her yerde köklü kulüpler. Açıkçası bir Şampiyonlar Ligi kurası çekseniz veya Şampiyonlar Ligi'nde şu grupta şu takımlar geldi deseniz kimsenin yadırgamayacağı bir grup. Hepsi de çok güçlü. Bunların ilki Lazio. Meslektaşım Sarri yönetiminde şampiyonluğa oynayabilecek kapasitede çok güçlü bir takım kurdular. Marsilya zaten çok iyi başladı. Lokomotiv de bu arenaya alışmış. Bu arenada bulunan önemli işler yapabilecek bir takım. Oynadığımız son on maçı çeşitli sahalarda oynadık. Bunların sekizini de kaybetmedik. Kendi sahamız, seyircimizle ilgili özlemimiz var. Grupta her maç zor. İnşallah sonuna kadar iddiası olan bir Galatasaray olur. Bunu hep ısrarla vurguluyorum. Taraftar Galatasaray takımının en önemli unsuru, en önemli destekçisi. Onlarla birlikte Ali Sami Yen'de yazılan tarihleri düşününce çok yol kat ettiğimizi görüyorum. Futbolun tadının tuzunun taraftarla olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Bizim onları özlediğimiz kadar onların da bizi özlediğini düşünüyorum. Galatasaray'ın taraftarla yakaladığı tempo, bütünleşme çok önemli. O nedenle heyecanlıyız. Galatasaray taraftarının önüne ilk kez çıkacak oyuncularımız da var. Onları da maç öncesi taraftarımızın çok iyi hazırlayacağını düşünüyorum. Kendi oynadıkları ülkelerde böyle bir taraftar ve sevgi seliyle karşılaştıklarını düşünmüyorum. Bizdeki oyuncuya tesir eden bir yaklaşım. Marcao'nun cezasının bitmesi, oynayabilecek olmasıyla orada güçlü seçeneklerimiz olduğu kesin. Henüz karar vermedim, henüz kadroyu belirlemedim. Savunma hattında seçeneklerimizin olması beni mutlu ediyor. Emre Kılınç ve Feghouli'yi antrenmanda deneyeceğiz. Hiçbir oyuncuma, hiçbir arkadaşıma herhangi bir şey olmasını istemem. Eğer bir takıma gönül vermişseniz sevginizde sınırsız olabilirsiniz. Bunda hiçbir sakınca yok. Ama yerginize bir sınır koymak durumundasınız. Alkışlamak için hazır durduğunuz bir grubu ağır şekilde eleştirmek bence çok doğru bir hareket değil. Burada araya girerek milyonlarca euro alan teknik ekip ve futbolcular başarılı olduklarında onları deli gibi öven taraftar, başarısız olduklarında da eğer hataları varsa bunu söyleyecekler. Sınır koymak durumunda değiller. Fatih Terim istiyor ki başarılı olduklarında hep alkışlansın, hep övülsün, sevilsin ama başarısız olduğunda ve kararları, tercihleri yanlış olduğunda, büyük hatalar yapıldığında bile asla eleştirilmesin. Çünkü taraftar aslında sınırsız bir yergi yapmıyor. Sadece yapılması gereken eleştirileri yapıyor. Son maçlardaki puan kayıpları hep Fatih Terim'in yanlış seçimleri yüzünden. Kerem Aktürkoğlu gibi topu her aldığında ezen, şansa bala gol veya asist yapan oyuncuları doksan dakika oyunda tutup etkili olan, istekli, hırslı ve yetenekli oyuncuları hep oyundan çıkarıyor. Puan kayıplarının sebebi bu. Ama taraftar bunu yerdiği zaman, bu duruma kızdığı zaman bundan rahatsız oluyor. Halbuki karşılığında milyonlarca euro alıyorlar. Avrupa'nın büyük kulüplerinin teknik direktörleri ve futbolcuları bile Galatasaray'dan alınan maaşları alamıyor.
Habere devam edelim. Babel'den memnunum. Son olarak Babel'le ilgili açıklaması. Babel aslında çok iyi bir oyuncu. Onun için aldık. Beğendiğim yetenekli bir oyuncuydu. Sakatlık geçirdi. Pandemide bazı şeyler oldu. Belki bir form grafiğindeki zikzak başka türlü bakılmasına neden oldu. Babel önemli bir oyuncu ve iyi de bir profesyonel. Ben Babel'den memnunum. Olağanüstü işler beklediğim bir oyuncu. O yeteneği var. Son zamanlarda bunu vermiş midir? Hayır. Ama ihtiyaç duyduğumuz anlarda tecrübesi ve yeteneğiyle bize yardımcı olacak bir oyuncu şeklinde açıklamalarda bulundu. Galatasaray taraftarından Fatih Terim'e istifa tepkisi. Kasımpaşa maçının ardından Trabzonspor karşısında da iki farklı üstünlüğünü koruyamayan ve sahadan iki ikilik beraberlikle ayrılan Galatasaray'da taraftarlar faturayı teknik direktör Fatih Terim'e kesti. Sarı kırmızılı futbol severler hamleleri nedeniyle tecrübeli hocayı adeta topa tuttu ve Galatasaray'ın Instagram paylaşımının altında Terim'in istifası istendi. Milli ara öncesinde Kasımpaşa karşısında iki sıfırlık üstünlüğünü koruyamayan ve sahadan iki ikilik beraberlikle ayrılan Galatasaray, milli ara sonrasındaki ilk maçında Trabzonspor karşısında da aynı senaryoyu yaşadı. Sarı Kırmızılı ekip müthiş başladığı mücadelede Emre Kılınç'ın yirmi ve otuz üçüncü dakikalarda attığı gollerle iki farklı üstünlüğü yakalasa da skor avantajını elinde tutamadı. Soyunma odasına iki bir önde giden Aslan ikinci devrede daha etkisiz bir kimliğe büründü.